Selam, vergide izaha daveti. Bugün Nasrettin Hoca'nın hikayesiyle biraz özümseyelim. Arkadaşlar, Timur'un defterdarına ne yaptığını hatırlarsınız. Defterdar bir gün hesap hatası yapmış. Timur bir sinirlenmiş. Defterleri yırtıp yırtıp yutturmuş. Tez görevinden aldım seni. Hoca yapacak vazifeni demiş. İstemeyerek de olsa Nasrettin Hoca bu görevi devralmış. Ama aradan epey bir zaman geçmiş. Böyle korku içindeki hocanın önüne vergi usul kanunu kitapçığı fırlatılmış. Ve Timur tarafından izaha davet edilmiş. Hoca ne yapmış dersiniz? Elinde pideler, üstünde küçük küçük yazılar, Timur'un huzuruna çıkmış. Timur şaşkın. Bu nasıl iş hoca? Pideye hesap mı tutulur? Demiş. Hocanın cevabı ise tarihe geçmiş. Efendim, siz birazdan inceleyince tüm hesapları, hepsini yiyecek olan ben değil miyim? Zeka böyle bir şey işte. Maliyede Timur kafasında memur kalmadı ama vergide izaha davet noktasında ne önlem alınır? Maliye Bakanlığı'nın izaha davetinden nasıl kurtulunur? Buna beraberce bakalım. Vergide izaha davet aslında hocanın zekasını gösterme fırsatından öte önlem almayı gerektirir. Artık pidelere hesap tutma yerine daha sistemli, daha kontrollü bir çalışma gerekiyor aslında iç denetim. İzaha davet nedir? Vergi idaresinin size gönderdiği bir çağrıdır. Gel bu işin aslını bana anlat demesidir. Peki hangi durumlarda insanlar izaha davet ediliyor? Buna da bakmak lazım. Mesela internetten satış yapıyorsunuz ama bunun gelir vergisini beyan etmiyorsunuz. Belki de bilmiyorsunuz. Bilmemek mazeret değil. Faturalarınız güvenli bulunmuyor, şüpheli bulunuyor. İşte asgari ücret istisnasını fazla kullanmış oluyorsunuz gibi pek çok hal izaha davet için yeterli. Çağrıya uydunuz, gidip izaha davette konuyu anlattınız. İzahınız geçerli kabul edilirse azad olursunuz. Aksi takdirde beyannamenizi düzeltmeniz gerekir. Burada ceza %80 oranında silinir. Hatta o kalan %20 bile %50 indirimli yahut uzlaşma kapsamında daha düşük bir bedelle sizin önünüze sunulur. Bu bir fırsat. Doğru değerlendirilirse sonuçları güzel, değerlendirilmezse biraz acı olabilir. İzaha davet edilmemek için ne stratejiler izlenir dersek de ne diyebiliriz? Timur'dan öğrendik ki hazırlıklı olmak lazım. Avantajları böyle yakalamak lazım.
Bir hesaplarımızı düzenli tutabiliriz. Defter, fatura ve beyanların birbirini tutması, meç olması çok önemli. Bu anlamda mali müşavirle sürekli bir iletişim halinde olmak gerekir. Şüpheli işlemlerden kaçınabilirsiniz. Gereksiz ve açıklanması zor konulara girmemek, bazı belgelerden uzak durmak önemli. Evet, beyanlarda dikkatli olmak, nasıl dikkatli olmak? İndirim ve istisnalarda sınırları aşmamak, bunlara dikkat etmek önemli. İç denetim dedik, evet, kendi kayıtlarımızı gözden geçireceğiz. Eksik, hata, yanlışlık var mı? Bunları kendimiz tespit edeceğiz ki düzeltebilelim. Tabi fatura unutan bir dolu insan var. Dijital çözümleri kullanın. E-fatura, e-arşiv gibi çözümler, uygulamalar hataları minimize edebilir. Son söz olarak da ne söyleyebiliriz? Hayatın Molla Kasımlarına hazırlıklı olmak. Arkadaşlar, vergide izaha davet bir kabus gibi görünse de aslında bir fırsattır. Ancak bu fırsatı doğru değerlendirmek için iyi bir sistem kurmak gerekir. Evet, bu Molla Kasım Yunus Emre döneminde yaşamış birisi, herkesi hesaba çeker, eleştirir. Onun dediği gibi, gün olur bir Molla Kasım çıkar ve bizi sığgaya çeker. Yani hesaba çeker. Bu bazen vergi idaresinin sorgusu olabileceği gibi bazen de hayatın bize sorduğu sorular olabilir. Zamanın Molla Kasımlarına hazırlıklı olmak için sadece dışsal değil, içsel anlamda da farkındalığımızı yüksek tutmalıyız. Kalbimizin sesine dikkat edelim. Düzenli bir yaşamın temellerini önce içimizde oluşturalım. Bu vesileyle hepinize sağlık, huzur dilerim. Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlıcakla.